Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Iron Man'in bir tane bug'ını deneyeceğiz. Yapacak mıyız, deneyecek miyiz bilmiyorum. İlk başta şunu atıyoruz. Sonra böyle geliyoruz abi. Bunun tam ortasına şöylesinden bir bastığımızda. Abi bak.
Ters yöne uçtu.
Normalde nasıl oluyor? Normalde şöyle.
Normalde büroya kadar uçuyorsunuz buradan.
Normalde sadece küçük bir gram uçarken bu alana gitmek için daha çok kullanılan bir bug. Kanka bir tane daha şey crash pad verir misin?
Ya da mesela turnuvalarda zor durumlarda.
Aynen. Zor durumlarda kaçmak için falan bayağı işlevli. Kanka bir tane daha crash pad verir misin şimdi bana bir? Hop şöyle. Abi, bir tane de şey var.
Sonuncuydu bu.
Işın bug'ı var. Bu da kolay ama şöyle yapıyorsunuz.
O da zor ama.
Aa, lan. Ne oldu?
<laughs> Kaldı.
Oha kaldım. Oha bu ne?
<laughs> E, tamam.
Ha, uçtum. Abi bak gördünüz mü?
<laughs>
Ama ilk başta zıplayıp ışına basmamız gerekiyormuş. Ben de daha yeni fark ettim. Daha demin deniyordum. Neden olmuyor diyordum. İlk başta zıplıyoruz. Sonra ışını basıyoruz. Ardından boşluk boşluk yaparak hemen altımıza şey atıyoruz. Crash pad'i atıyoruz. Bu turnuvalarda pek işe yarar mı bilmiyorum ama iki tane crash pad'iniz varsa baya baya bir işe yarar. Çünkü düşme hasarı alıyorsunuz. Hatta bir göstereyim abi.
Öleceğim bu arada.
Şöyle. Ölüyorum abi bak. Öldüm abi. Gördünüz mü?
Lan! Aa, öldüm.
Alıyorsun yani damage. Bu yüzden dikkatli olun. İki tane crash pad'iniz varken yapmanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Gelecekte görüşmek üzere. Bay bay.